Önceki durum için özür dilerim. Ben iki videoyu da paylaşacağım kanalımda. Oradan izleyebilirsiniz. Yani geciktim, e, sonra gelecek diye özetmeyin. Bizde part iki yoktur. Hemen başlıyoruz. Çünkü önümüzde şimdi şeyler olacağı için sisler görmekte zorlanıyorum açıkçası. Doğrusunu söyleyeyim. Ha, nereden geliyor onu da bilemem ama gördüm. O geleni gördüm. O sıraları ikilersek çok güzel olacak. Yani çok güzel şeyler olacak. Daha havuza koyma bence erken de koyalım. O biraz yavaş doluyor ya. Onu niye aldım ki ben? Evet, buraya ektik onu da. Para ver lan. Bananita, dolfinita, figo, cabello, yokefeti, ilifoto, ballerina, cappuccino. Aa, geliyorlar. Anne! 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 Şükleteyra, sikleteyra. Şükleteyra. Şükleteyra, bisikleteyra. Ali bali bagari yakada basada. Şuraları bir ayçiçeği yapsak her şey çok güzel olacak. Ayçiçeği gelmiş. Bana para verin. Bana para verin. Lan teneke gelmiş. Oley! Şaklaban geliyor. Allah'ım. Şaklaban geliyor. Yeme onu. Onu yeme. Oh, öldü.
Oğlum arka sıraya bak. Yaptım, beni pişman etmem. Hepiniz para verin ölürsünüz yoksa. Para verin. Ha şöyle oğluma benim. Hadi doldum boşa koyalım. Şöylelik. Lan tenekeli gelmiş oğlum. Ne diyor oğlum? Hepsi birlikte vuruyor arkadaşlar. Ne diyor oğlum? Vur lan. Oğlum vur. Oğlum vur. Tenekeli gelmiş gene arkadaşlar. Tenekeci, torbacı gelmiş. Torbacı, torbacı. Torbacı, torbacı. Torbacı, torbacı, torbacı. Oralara bayağı koyacağım. Fatoş. Ne bu, level oyun mu bu? Yeah, final. Oğlum bana da Dolphin de gelmiyor artık. Ben niye korkuyorum anlamıyorum. Şaklaban gelmiş arkadaşlar. Şaklamancık gelmiş. Vur lan. Oğlum vur. Ya geliyor arkadaşlar. Anne. Anne. Abi şiş niye gözükmüyor ya? İyi. İyi, kolay atlattık. Ya gene para kıtlığı başladı ya. Hiç sevmiyorum. yirmi beş lira. Bu ne lan? Bu ne oğlum? Ne diyor oğlum? Neyse. Arkadaşlar diğer bölümümüze geçiyoruz hemen. Cik. Hemen Minecraft'ımıza giriyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar. Bir hardcore dünyası açacağım. Ee, arkadaşlar bu sefer Ee, başka bir şey oynayacağız. Yeni dünya oluşturacağım. Golemlerle piglinler savaşacak. Yani öyle deyince de biraz korkturur değil sanki. The right by Carolina, the deer shade the bomb, the shake like a deer. D U I, how about the mouse, how about the mouse? Do you know, little do you know, I'm again. Neyse. Arkadaşlar neden böyle yapıyoruz? Anlamıyorum. Lan ben etkinliği etkinleştirmeyi unuttum. Neyse dur şuradan etkinleştirelim. Dur dur. Global kaynaklar. Bu değil, kaynak paketleri. Ee, paketlerim. Tamam bu. Tamam. Ya bunu çıkayım. Neyse devam ediyor. Yeni itemler gelmiş arkadaşlar. Onları da denemeyi unutmayacağım. Davranış paketleri. Ay eklesene be sen de. Ekle. Bıktım. Diri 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 diri. Arkadaşlar. kırk beş kırk altı merkez. Abi Ayhan bugün çok şanslı ya. Bugün çok şanslıydı Ayhan. Motora bindi abi adam. Adam arkamızdan geliyor. Bunu yaparak geliyor ya. Evet. Yeni canlılar geldi arkadaşlar. Ee, nerede lan yumurta yeri? Ha. Arkadaşlar. Bakın. Bakın arkadaşlar. Ee, iki tane boss var. Ama yanında diğer piglinleri de çağıralım yani. Unutmayalım değil mi? Heh? Unutmayalım değil mi? Heh. Heh. Oğlum golem şeyi yok muydu lan? Aha golem burada. Golemi koymamışlar diyecektim. Golem. Neyse.
Pat. O zaman oğlum bu ara alandaki slime'lara saldırıyor. Neyse. İki tane sıfır. Lan bana ne sen? Oo çağırdı. Vallahi çağırdı. Lan mızrakçı var burada. Ne diyor oğlum? Lan maşallah orada geziyor. Grey. Grey Hat. Grey Hat'a direkt saldırıyorlar. Ben ee, burada kötü bir şey seçeyim. Kazmacı bir şey bir şey. Yaramaz. Lan bir susun be. Neyse. Kapat. Arkadaşlar. Kesit yapamıyorum. Açamıyorum. Yardım edin. Anne. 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 Ah. Geber. Geberin. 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 Sizi ikinizi de unutmadım. Dur. Seni de unutmadım. Pişlik. Pişlik. Nereye kaçıyorsun lan? Ne, ne yapıyorsun Çukuri? Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Öldü bu da. Neyse hadi Nether'a gidelim. Abi Nether'da bomba. Bir dakika lan. Kaç alakayayı alsam. Burada şöyle bayağı iyi bir kutu yapalım. İhi. Bakın atalarımız ne demiş? Damia ungır. Unke. Unke. Ungır. Bakın atalarımız ne demiş? Damia ungır. Unke. Ungır. Damiotu. Takatuk tak. Damiotu. Takatuk tak. Ya anne derse. Allah'ım.
Evet lan piglin. Vahşi piglin. Vahşi canavar. At üstü vallahi. Anne. Oğlum geldim. Oğlum o kadar mı? Etkili olan banyoda çözmek ne? Yani. Uf. Eyvah. Abi komut bloğu olsaydı insan Türkiye'de en mantıklı şey altın fiyatını düşürmek. <laughs> Harbi diyorum, altın fiyatını düşürmek. Ama çeyrek de ucuz değil aga. Çeyrek on bir bin liraya geçmiş. En son duyduklarıma göre. Neyse. Arkadaşlar Wither Storm'u daha önce duydunuz mu? Ben duydum, videosunu da izledim ama bir sorun var. Onun modu bende yok. Yani nasıl diyeyim? O oyun modu bende yok. O kadar bahsettim ama yok. Bunu bir de üstünü kapatacağız ya. Neyse. Oğlum bunu T N T'lerle nasıl kıracağız? Çıkara. Şiklet değil, şiklet değil. Arkadaşlar. Aa! Arkadaşlar şu son savaşımızı da yapalım.